Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Discord'un teması nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Yani arkadaşlar bakın, böyle siyah bir tane tema var. Hani Discord'da böyle bir tane tema. Hayır yani sıkmadım artık. Size bir tane link vereceğim açıklamalar veya yorumlar kısmında. Ama açıklamalar koyacağım kesinlikle. Buradan bunu download diyorsunuz. Bu şimdi indirilmeye başlayacak. Bu indirilene kadar ben videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, bitti. Gördüğünüz gibi böyle bir tane dosya. Bunu açıyorsunuz. Çalıştır diyorsunuz. Sonra evet bekliyoruz. Şuradan ya işte buna basıyorsunuz. Next diyorsunuz. Install deyip next diyorsunuz. Sonra da hangi Discord yani işte bunu seçiyorsunuz. Kendi Discord'unuzu. Sonra da böyle işte böyle olacak. Sonra da Discord kendiliğinden yeniden başlatılacak. Google'ı kapatmayın veya Opera'yı kapatmayın. Çünkü burada bir tane daha işimiz var. İnşallah açılacak. Evet. Bekliyoruz. Açılana kadar ben videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz açılıyor Discord'umuz. İşte biliyor muydum falan geliyor. Şimdi arkadaşlar kullanıcı ayarlarına gidiyorsunuz. Böyle gördüğünüz gibi buradan temalar geldi. Bakın temalar. Temalara basıyorsunuz. Burada hiçbir tema yok. Google'a tekrardan gelip TMS yazıyor burada. Buna tıklıyorsunuz. İstediğiniz bir tane yani işte beğendiğiniz bir tane temayı indiriyorsunuz. Mesela Opera için var. Kırmızı şey için var. İşte size kalmış. Ben black yazıyorum buraya. Ay black diyorum.
Dark yazıyorum buraya ben da. Bu ne lan? İşte tüm darkları buraya gösteriyor. İşte buradan bir tanesini seçin, indirin. Ben mesela bunu ya da durun ya. Evet, Dark Matter. Benim önceden indirdiğim bir tane şey vardı da. İşte bakın Dark Matter falan, istediğinizi indirin. Buna tıklıyorum. Böyle burada Download var. Download'a tıklıyorum. Ve bu geldi. Şimdi arkadaşlar Discord'a gelip temalar deyip temalar dosyasını aç diyorsunuz. Temalar dosyasını aç. Ha bakın. Gördüğünüz gibi iki tane açtı. Şöyle tık diyorsunuz. Bu indirdiğiniz şeyi dosyanın içine atıyorsunuz. Sonra da kapatıyorsunuz. Chrome'u da kapatabilirsiniz. Sonra da buraya tıklıyorsunuz ve istediğiniz gibi. Bakın görüyorsunuz ne güzel oldu. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu şey işinize yaradıysa ne mutlu bana. Neyse arkadaşlar, hadi bay bay. Ben kaçıyorum hadi. Hadi kapat.